Akşam vakti şehir merkezinin ara sokaklarında yürürken geçişmek üzere olduğumuz gür aksakalları göğsüne kadar inen bir dede ansızın bana gülümseyen bir bakış fırlattı. Sen o ekrandaki hoca değil misin? Seni ne kadar da çok izledim dedi. Harika bir tatlı tebessümle yaklaştı ve soğun soluğumuzu görünür kıldığı o sokağın ortasında kucaklaştık. Bana birkaç soru sordu. Konu uzayınca kendini kenara çekip sordum. Hayırdır dede? Kucağında taşıdığın bu karton kutuya dizdiğin kalemleri, çakmakları bu şiddetli Ankara soğuğunda satmaya muhtaç mı düştün? Bir yerden emekli olamadın, bir yerden emekli olamadın mı? Hayata tutunmuş yardımcı çocukların yok mu? Ekranda hatırladığı ünvanla hitap ederek, ah Muhammed hocam, yetmiş yedi yaşındayım dedi. elli yılım çalışmakla geçti. Bir evim vardı, onu da oğlum kumarda yok etti. Sözün burasında durdu, yutkundu. Titreyen gözlerinin içine bakıyordum. İnleyen bir mırıldamayla devam etti. Ben evladımı çocukken her kötülükten sakındırırdım. İnsanlığı öğrensin, edepli olsun diye ne gayretler gösterirdim. Ama olmadı, başaramadım. Emekli maaşımla kızlarıma yardım ediyorum. Yetmediği için de mecburen bu işi yapıyorum. Bakıyorum nice kötü ve duyarsız adamların melek gibi evlatları oluyor. Ben de kendime nerede hata yaptım diye soruyorum. Benim imtihanım çok çetin, çok. Dedeyi rahatlatacağı ümidiyle bir şeyler geveledim. İşte Hazreti Nuh aleyhisselam peygamber olduğu halde oğlu Kenan ona isyan etti. Bir peygambere bile oğlunun kaderini belirlemek imkanı verilmemişse sen kendini neden suçluyorsun? Üzülme, hayat fani, ne yapalım diye kendisini teskin etmeye çalıştım. O güzel insandan ayrılıp buz gibi soğukta titreyerek yürürken kendimin ve çocuklarımın geleceğini düşündüm. Sen kime akıl satıyorsun dedim kendi kendime. Sen ateşin düştüğü yeri nasıl yaktığını bilir misin? Sen son nefesine kadar ahlakını koruyacağından emin misin? Senin evlatlarının da birer edepsiz kumarbaz olmayacaklarının bir garantisi mi var? Çocukların için şimdiden endişelisin. O dede kurtarmaya çalıştığı halde evladını kaybetti. Bir ömürdür inşa ettiği binası çöktü.
Peki sen kendinin ve evlatlarının insan olmaları, insanlıktan uzaklaşmamaları için yeterince çabalıyor musun? Gelecekte kötülüklere bulaşmayacaklarına dair bir garantin mi var? Neden bu kadar rahatsın? Be sevgili dostum, dostça kalın.